Merhaba arkadaşlar, umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte Stumble Guys oynayacağız arkadaşlar.
Dinlemiyor.
Bugün yanımızda Süleyman abi ve Zeynep var.
Anlatıyor. Hoş buldum, hoş buldum.
Evet arkadaşlar, oyuna başlıyoruz.
Arkadaşlar ilk öncelikle
Şu anda üç tane arkadaşız var.
ilk öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Ee, şey Ali Efe de yanımda, o da video çekiyor. Ben, ben de video çekeceğim. Stumble Guys oynayacağız. Parkurlar yapmaya falan çalışacağız. Bakalım nasıl gidecek.
İnşallah Aqua Park gelir.
İnşallah. Hadi. Hadi.
Arkadaşlar abone olup like at, like atmayı unutmayın ve bildirimleri de açın.
Aquapark'ı geçti.
Yani bildirimleri açtığınız zaman her video attığımda bundan haberdar oluyorsunuz.
Ben Aqua Park çıktı arkadaşlar.
Olsun. Aquapark.
İlk. Ama ya ben sakın suya düşmedim.
Hayır. Abi.
Ben buranın geçmesinin taktiğini biliyorum.
Nasıl?
İki kere tıklayıp yapıyorsun.
Aa ben de yaptım. Ama ya.
Ama karakter bana girdi.
Benimki de ya.
Ya abi ben burayı önceden çok geçiyordum arkadaşlar.
Ya
Ha, geçtim.
Of yere düştüm.
İnternetim çekti.
Ben de yere düşme tehlikesi
Arkadaşlar kenarda daha yeni saniye gösteriyorlar.
Lan ne oldu?
Yeni fark ettim.
Ya niye katılacağım? Ben en azından geçebilirim.
Zeynoş arkandayım şu an.
Ben çok iyiyim.
Şu anda arkandayım zaten. Arkadaşlar.
Ne yaptım?
Elendim mi? Hayır ya. Arkadaşlar elendim. Bu sefer Süleyman abimi izleyeceğiz.
Oğlum ben eğlen, ben oyundan atıldım, çıkın.
Tamam.
Biz de eğlendik zaten.
Hemen şuradan hemen ayrıl dedik.
Ayrıl dedik. Ayrıl.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Süleyman abimizi bekliyor.
Evet arkadaşlar.
Hayır.
Süleyman abimiz geldi. Zeynep gel. Hadi.
Durun, durun, bekleyin.
Hadi. Sü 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 sü. Sa si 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 sa sü sü.
Partiye katılıyorum.
Evet arkadaşlar, oyna dedik. Bu sefer ilk ilk Aquapark değil de ikinci olarak Aquapark gelsin bence.
Evet ya.
Oh.
İnşallah ikinci Aquapark gelir ya.
İkinci daha uzun çünkü.
Evet.
O alevli malevli böyle değil mi?
Evet ama biraz zor.
Alevli mi alevli?
İnşallah para toplama gelir. Amin.
Niye para toplama gelsin ki?
Çünkü çok iyiyim bunda.
Lan uzay uzaylıdan kaçış geldi arkadaşlar.
Ya uzaylı geldi. Çok kötü ya. Ben arkadan
Abi çekme. Bak. Abi ben gideyim abi.
Oo, bir tane uzaylı beni yukarı attı.
Çekme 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 kanka, ittirme.
Ya dondurma sana geliyor.
Abi sakin ol. Sakin ol abi.
Sakin olma abi ya. Dondurma gidiyorsun.
Hayır.
Aa ya ne? Oha.
Ya nasıl ya? Bunun on altı kanka ya.
Evet arkadaşlar. Burada ilerliyoruz.
Geldim abi.
Kim kazandı şu an arkadaşlar bizden olarak?
Ben kazanmadım.
Ben kazandım.
Ben
Süleyman abimi arıyoruz arkadaşlar şimdi.
ya ya son anda düştüm. Nasıl oldu?
Neredesin Süleyman abi?
Kanka onda oldum, en şeydeyim. Bekle geliyorum.
Ben de ondayım.
Kazan kaybettiler.
Gel.
Beni izleyin arkadaşlar. Bu sefer beni izleyin. Uzun zamandır da Stumble Guys oynamıyorum ha.
Var.
Hadi bari bir baka girmesen de be.
Evet.
İnşallah atma çakardır.
Of.
Oha çok zor gidiyor. Çok zor gidiyor.
Arkadaşlar. Bu ne?
Bu kolay. Kolay.
Kolay ya.
K F C S elli
K F C'si Ali değil. K F C'si Efe.
İşte K F C S Efe
Ali Efe dikkat et dedim. Dikkatini at.
Neyse. Hiçbir şey olmaz.
Öldü zaten biri.
Hadi hareket et.
Ya abi.
Oğlum, ona atlamasana.
Hıh.
Yavaş. Ha. Geç.
Ha, arada takılıyor ne? Sende bir sorunlar var bak.
Ya oyun Suri mi ya?
İlk başa
Abi sen gebersen.
Oğlum çıkamazsın oradan.
Neyse.
Bak sonuncu oldum ben.
Oh, tam benlik harita ya. Burası benim haritam var ya.
Benim de.
Bekle bekle. Git. Arada bekle. Çarpmasın. Git. Bekle. Bekle. Koş koş koş.
Oha.
İki, çift zıpla. Araya düşme. Saklan saklan çık.
En azından düşme.
Tamam. Sağa gir, sağa gir, araya gir. Gir araya. Kal orada. Çık. Çık.
Çık çık çık.
Koş koş koş. Nereye oğlum? Bitişe bitişe.
Nereye gidiyorsun?
Oh be, kazandım arkadaşlar.
Abi şimdi ben kaybediyorum.
Evet arkadaşlar, burada döndürme rekoru kırmaya çalışıyorum.
Arkadaşlar ben kazandım. Kazandı ve kazandı.
Kaybe kaybetti. Kaybetme sesi geldi de bir ara arkadaşlar. Kaybetmedim ben. Ben neredeyim? Heh, buradayım. Gördüm.
Bu kapan, kapanmasan abi ya Ali Efe çünkü.
Hadi. Ya abi oyun bug'a girdi sanki.
Evet ya. Gözükmüyor şurada.
Ya oyun bug'a girmedi, böyle kaldı.
Evet.
Ha sonunda ya.
Geliyorum.
Love. Love. Lava Land. Lava Land. En zor.
Kanka orada olduğun yerde kal. Bak yükseğe zıpla. Bir santimine zıpla. Ona değil. Bak. Çık. Tamam bekle burada. Burada bekle. Yakında çıkacak. Çık. Kal. Yukarıdakine çık çık.
Gel gel gel.
Burada herhalde.
Hadi.
Kaldım burada abi.
Evet. Ayrıl gelin.
Arkadaşlar ya. Ayrılın arkadaşlar, ayrılın ayrılın. En kötü arkadaşlar ya. Partiye yeniden bağlanıyor. Geldiğini Süleyman abi. Neyse. Zeynep geldin mi?
Geldim geldim.
Hadi, maalesef Süleyman abi gelmediği için biz de şimdilik oyuna başlıyoruz.
Evet, bir türlü sonra gel gelir.
Evet arkadaşlar.
İnşallah çok kolay gelir, amin.
Abi oyun seçmesinin beklemesi çok zor oluyor. En kötüsü bu.
Oo, kaplumbağa şey gelmiş.
Ninja kaplumbağa. Hadi.
Aa, otopark.
Aquapark. Oley be. Ama bu sefer geçeceğim. Geldin mi Zeynep? Hayır ya.
Ya yanlış gitti be.
Heh. Herkes giderken ben de gideyim bari.
Aa, bak Efe yanında.
Evet arkadaşlar.
Ya ama ya. Bu değil.
Sen orada bak. Şimdi zıplıyorsun.
Evet arkadaşlar. Buradan ilerliyoruz. Dünyanın en güzel oyunu Aquapark. Arkadaşlar.
İnşallah sonuncu olmam.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Hayır ya. Kazandım arkadaşlar Aquapark'ta.
Hızlı olmam lazım. Yoksa elenir.
Evet arkadaşlar, Zeynep'i buluyoruz burada. Aa, Zeynep'i bulduk. Hayır arkadaşlar, Zeynep burada eledi.
Elenmedim. Keşke daha var hızlı olmalıyım.
Zeynep. Arkadaşlar Zeynep'i görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, Zeynep de kazandı.
Kazandım en azından.
Son bir kişi. Ve arkadaşlar kazandık bu oyunda da. Üçüncü tura inşallah birinci kalırım arkadaşlar.
Neredeydi o? Neredeydi? Aa, gördüm.
Evet arkadaşlar.
Gördü ya. Aa, kafam acıdı.
Arkadaşlar. Okullar başladı arkadaşlar. Herkes yorumlara kaçıncı sınıf olduğunu yazsın. Arkadaşlar burada beklenmesini sevmiyorum.
Ben de ya. Burada gitsin be. Hep be.
En sonunda. Evet arkadaşlar.
İnşallah para toplama gelir. Arkadaşlar.
Ya burada para toplama yok ki. Oh be, bu oyunu artık ezberledim. Bu ben bu oyunu artık biliyorum.
Ben de ezberledim valla. En küçük olduğum oyun belki.
Hem önceden benim de en gıcık oldum.
Hala en gıcık. Oyun.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz bunları ben tekte geçiyorum. Hayır. Ya.
Tek geçiyorum dedi.
Hemen arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geçtim.
Kesin birinci olacağım.
Ah.
Kazanır.
Ya.
Kazanacağım. Çünkü önemli olan benim. Ne bekliyor?
Kazanır.
Birinci kazanan ben oldum valla. Bura
Hayır.
Efe'yi buldular. Bulduk Efe, Efe, Efe.
Arkadaşlar ya, oyunda eğlendim.
Daha çok kişi var. Bence kazanırsın.
Bence de. Daha bir tek ben kazandım.
Ya Suriye oyun. Arka.
Arkadaşlar sırtlar gitmesin
Bekle bekle.
Ne gibi oyun ya?
Havada. Bekle.
Ben daha çok kişi var içeride.
Zıpla zıpla.
Heh.
Tamam. Bir daha zıpla.
Evet. Evet arkadaşlar. En sonunda.
Bitirdin ya. Az kaldı.
Arkadaşlar böyle yapmasından nefret. Evet kazandık arkadaşlar ikinci turu da. Evet arkadaşlar. Diğerlerin gelmesini bekliyoruz. O yüzden böyle yapacağım. Dünyanın en güzel şeyi tıklama oyunu. <laughs>
Oo. Biraz daha çok uzun sürdüğü için altı kişi oldum.
Evet arkadaşlar, bu son tur olacak arkadaşlar. Oo!
Oha, trambolin bu ya.
Trambolin oyunu. İnşallah bunda ben kazanırım. Koş. Koş Zeynep.
Tamam. Ya.
Havada boşluğa
<laughs>
Bence kim kazanacak? Bence kim kazanacak?
Bence arkadaşlar ben kazanamayacağım.
Ben. Ben kazanacağım.
Arkadaşlar oyunu bitirdim. <laughs> Oyunu bitirdim. Evet. Arkadaşlar oyunu bitirdim dünyanın en güzeli. Evet arkadaşlar, şurada birazcık oyun ekranının gitmesini bekliyoruz. Evet arkadaşlar. Burada bir kazanma ödülümüz de var. Partiye bağlanma. Evet arkadaşlar. Bugün videomuzun sonuna geldik. Like atmayı, bildirimleri açmayı ve bir abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Evet. Ben
Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.
Ay bitti mi?
Çok şükür. Ben de çekeceğim.
Vehbi yeter.
Ne yeter, ben çekmedim. Benim kanalıma video çek.